Herkeslere merhabalar. Karantinalı günlerden hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün mutfağımda ne pişiyor onu paylaşmak istiyorum. Bugün mutfağımda İtalyanlar mutfağından olan gnocchi'yi pişireceğim. Ama tabii ki kendi damak tadıma göre. Gnocchi patatesden yapılan aslında bir tür mantı da diyebilirim. Bunu evde de yapmak çok çok basit. Ama artık karantinalı günlerde biliyorsunuz o kadar çok yemek yapıyoruz ki biz kadınlar. Tatlısı, pastası, keki vesaire. Doğrusu uğraşmak da istemedim. Şöyle bir paket hazır olanından aldım. Arkadaşlar bunun içerisinde hiçbir şey yok. 2-3 tane patatesi haşlayıp iyice ezdikten sonra bir yumurta, bir de bir avuç unla istediğiniz baharatları da ekleyerek güzelce yoğurup istediğiniz şekli verebilirsiniz. Sonra da bol suda haşlayıp ister etin yanına servis yapın, ister tavuğun yanına, isterseniz de salatalarda kullanabilirsiniz. İtalyanlar bunu domatesli salçalı bir sosları var. Onunla hazırlıyorlar ama ben o şekilde yapmayacağım dediğim gibi. Kendi damak tadıma göre yapacağım. Ve de kullanacağım malzemelerim neler? 2 diş sarımsak, süzme yoğurdum, hakiki tereyağı, şurada pul biberim ve de nanem. Evet, şimdi gnocchileri yani patatesleri haşlamaya başlayayım ben. Evet arkadaşlar, gnocchiler haşlandı. Şöyle. Çok çabuk haşlandı. Zaten makarna haşlar gibi haşladım. Kaynamış olan suyun içerisine hazır bir paket gnocchi'yi boşalttım. Şurada sarımsaklı süzme yoğurdum. İçine birazcık da karabiber koydum. Çünkü karabiber gerçekten patatese çok yakışıyor. Ve de burada tereyağında kızdırmış olduğum nane ve pul biberim. Şimdi bu üçlüyü birleştirme zamanı geldi. Umarım hoşunuza giden bir tarif olmuştur. Videomu beğenerek ve de kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok ama çok mutlu olurum. Hepinize iyi seyirler diliyorum.